Merhaba arkadaşlar, Öz Kaynaklar grubunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar öz kaynaklardaki genel hesap isimlerine ve şirket kuruluş işlemlerine bakmıştık. Şimdi de sermaye artırma ve azaltma işlemlerine bakacağız. Burada temel hesabımız ödenmemiş sermaye hesabıydı. Şu işlemleri tekrar bir hatırlatarak ilerleyelim. Bir şirketi kurduğumda iki tane kayıt yapardım. Bir, ortak bana söz verdi. Yani sermaye taahhüt kaydı. İki, ortak sözünü yerine getirdi. Sermaye taahhüdünün yerine gelmesi. Bütün bu işlemler şu hesabın etrafında dönerdi. Ödenmemiş sermaye hesabı. Bu hesap pasifi düzenleyen ama aktif bir hesaptı ve ortak bana söz verirse ödenmemiş sermaye artıyordu. Ortak sözünü yerine getirirse ödenmemiş sermaye azalırdı. Buna göre ortak bana söz verirse bu ödenmemiş bir sermayedir. Ama ortak sözünü yerine getirirse bu durumda bu ödenmiş bir sermaye olurdu. Şimdi ortak sermaye sözü verdiğinde yapılan kayıt, yani sermaye taahhüt kaydı, bir şirketin kuruluşunda yevmiye defterine yapılan ilk kayıt idi. Buna göre bu kaydı yaparsam ödenmemiş sermaye borçlu, sermaye alacaklıydı. Ortak sermaye sözünü nakdi ya da ayni, yani para ya da para dışındaki varlıklarla yerine getirir. Para verdiği kabulüyle şuraya kasa demem yeterliydi. Buradaki temel hesabıma dönersem dikkat edeceğim nokta şuydu. Ortak söz verdiğinde bu sermaye ödenmemiş bir sermayeydi. Ama söz yerine getirildiğinde bu ödenmiş bir sermaye olurdu. Önemli. Ödenmemiş sermaye hangi hesapta izlenir? Yanıt, ödenmemiş sermaye hesabının borç tarafında. Ödenmiş sermaye hangi hesapta izlenir? Yanlış yanıt sermaye hesabı. Yanlış yanıt ödenmiş sermaye hesabı. Böyle bir hesap yok. Doğrusu ödenmiş sermaye, ödenmemiş sermaye hesabının alacak tarafında izlenirdi. Kuruluş sırasında yapılan iki tane kayıt var demiştim. Sermaye artırımında da yine iki tane kayıt yapmam gerekir. Buna göre ortak eğer şirket sermaye artırımına giderse bu durumda iki tane kayıt yapması gerekiyor. A.
Bana söz verildi. Yani sermaye taahhüt kaydı. B. Bu söz yerine getirildi. Sebebi şu. Sermaye artırımına gidersem demiştim ki şirketin sözleşmesinde sermaye belli, ortakların payı bellidir. Eğer sen sermayeyi artırırsan sözleşmeyi değiştirmek zorundasın. Sözleşme değişirse şunları bir daha yapacaksın. Yeniden sözleşme hazırla. Ortaklar bunu imzalasın. Notere onaylat. Bir daha tescil ve ilan yap. Kuruluştaki işlerin aynısı. Sonuç, aynı işleri yapıyorsam kayıtlar neden değişsin ki? Basitçe kuruluş kayıtları neyse sermaye artırma kayıtları da aynıdır. Bir şirket sermaye artırımına giderse iki tane kayıt yapar. A. Ortaklar bana söz verdi. Yani sermaye taahhüt kaydı. B. Ortak sözünü yerine getirdi. Buna göre örnek üstünden bakarsam bir şirketin 40 bin lira sermayesi varmış. Bana bunu sormuyor. Sordu. Bu şirket sermayesini 10 bin artırmaya karar verdi. Ortaklar da taahhütlerini, sözlerini nakden yerine getirdi. İki tane kayıt yapacağım. A. Ortak bana söz verdi. Bana verilen her söz, sözleşmeme atılan her imza ödenmemiş sermayeyi artırır. Sayı 10.000. Şuraya da sermaye hesabı dedim. Yaptığım kaydın adı sermaye taahhüt kaydıdır. Sermaye artırımında önce bu kaydı yaptım. Devamı. Ortaklar sermaye taahhütlerini nakden yerine getirdi. Söz verildiğinde artan ödenmemiş sermaye söz yerine getirildiğinde azalır. Nasıl? Nakden ortaktan parayı aldım. Bu para artık ortağın değil benimdir. Kasa hesabı dedim ve bir şirket sermayesini artırır ise kuruluştaki kayıtların benzerini burada da tekrar etmiş oldu. Peki sermaye azaltırsam işler nasıl yürür? Şimdi buna bakalım. Sermaye azaltırsam yine ve iki tane kayıt yapacağım. Ama önce şunu tekrar bir hatırlamam lazım. Aynı soruyu geçen ders sormuştum, bir daha soracağım. Sermaye kime aittir? Yanlış cevap şirket. Doğru cevap sermaye ortağındır. Tanım hatırla. Sermayeyi nasıl tanımlamıştık? Ortakların varlık üstündeki hakkıydı. Dolayısıyla sermaye ortağın varlık üstündeki hakkıdır ve sermaye hesabı pasif bir hesaptır. Çalışma kuralı bu.
Artışları alacağa yaz, azalışları da borca yaz. Peki sermaye azaltılırsa ne olacak? Başlangıçta parayı koyan, sermayeyi koyan ortak bu hesabın alacağında kayıtlanmıştı. Madem ki şimdi sermaye azaldı, bu hesabı borçlandır. Aynı soru tekrar geldi. Sermaye kime aittir? Ortaklara. O zaman ben bu parayı, pulu ortağa iade etmek durumundayım. Yani sermaye azaltılırsa ben ortağa borçlu olurum. Sermaye azaltırken yapacağım iki temel kayıtta da bunu vurgulayacağım. Bir, azaltılan sermaye payını, ifadeye dikkat, ortağın cari hesabına aktar. Duralım. Ortağın cari hesabı muhasebede iki tanedir. Biri ortaklardan alacaklar, diğeri ortaklara borçlar. Burada kullanacağım tabii ki ortaklara borç olur. Ve ikincisi, madem ki sermayeyi azalttım, ortağa iade edeceğim, borçluyum. Bunun ödemesini yapmam gerekir. Bir şirket sermaye azaltırsa iki tane kayıt yapar. Bir, sözlü olarak bunu lütfen bilin. Azaltılan sermaye payının ortağın cari hesabına devri. İki, azaltılan sermaye payının ödenmesi. Buna göre örneğimiz, bir şirketin sermayesi 200 binmiş. Tamam. Sermayeyi biz 50 bin azaltmaya karar vermişiz. Kaydı yap demiş. Buna göre sermaye hesabı pasif bir hesaptır. Sermayeyi azaltırsam sermaye hesabı borçlu. Sayı 50 bin. 2. Bu sermaye payı ortağa geri ödenmeli. Ödemeyi yapıncaya kadar ben ortağa borçluyum. Azaltılan sermaye payını ortağın cari hesabına aktar. Sermaye pasif hesaptır. Azaldı, borç tarafı yaz. Ortağa olan borcum arttı, pasiftir, alacağı yazdım. Bu kayıt nedir? Azaltılan sermaye paylarının ortakların cari hesabına devridir. Ve devamı bu paranın ortaklara ödenmesi. Ödemesi de şöyle olacak. Ortaklara borç ve kasa derim. Şimdi buraya kadar şirketler muhasebesinin 3 temel kaydını gördük. Kuruluş işlemleri, sermaye artırma işlemleri ve sermaye azaltma işlemleri. Sermaye artırma ve kuruluş işlemleri aynı kayıtları doğurur. Ama sermaye azaltırsam yapacağım muhasebe kaydı bu iki kayıttan ibarettir dedim.
Şimdi bir sonraki videomuzda yedek kavramına başlayacağız. Şirketler neden yedek ayırır? Bunu nasıl hesap eder? Nasıl kaydeder? Ve kar dağıtım işlemleri nasıl olur? Bunlara bakacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın lütfen.